Atatürk Kent Ormanı'nda pikniğe geldik. Şu an hepimiz dağıldık ama.
Sabah on on iki geçiyor yani. Acıktık, hiçbir şey yemedik.
Evet, aldığımız şeyleri hemen şöyle bir ucundan.
Benim çantamda da var.
Ucundan.
Bende de var.
Şu an herkes şu tarafta. Zoom yapamıyorum. Ha yok hocam. Ay onlar kim be? Onlar başka biriymiş. Beratlar sandım. Şurada Berat'la Kerim var.
Çok koyu duruyor.
Müge burada.
Oynayalım mı?
Bilmem.
Bacımla ormandayız.
Yeni bir ilk defa sen görünüyorsun.
Merhaba.
Ben de ilk defa görüyorum.
Evet.
Ben sahne arkasında çalışıyorum.
Evet. Bir tane domuz göründü şu an. Domuz dağ başından indi.
Merhaba arkadaşlar, yeni vlog selamlar.
Kargo sana kargo.
Dağ kızağına bineceğiz ve başka ne var orada binebileceğimiz?
Şey var.
O şeye ben binmem de.
Bağlanma. Ben ona biliyorum. Ben beğenmedim.
İki tane mi şey var orada sadece?
Hangi dur şu an çekmiyorum. Göt cebimden çakmak çıkar.
Arkadaşlar bizim grup şuralarda bir yerlerde.
Kedi orada ya, niye kedi arıyorsun?
Biz de buradayız. Ee,
Boğuldum düşünlerle. Beni niye sevdin?
şöyle.
Kim var kim gönlümde?
Ee, birazdan Ekstrem Park'a gideceğiz.
Ben hiç böyle görmedim. Kedi cins gibi.
Telefonu vereyim de belki çeksin.
Kimi saklanıyor?
Nereye git? Ver. Versene telefonu. Telefonu ver, telefonu ver, telefonu ver.
Arkadaşlar şu an es ex <laughs> Arkadaşlar şu an Ekstrem Park'a yürüyoruz.
Bu arada size ödev verdim derslik üzerinden.
Öyle mi?
Evet, sisteminden giriyorsunuz.
Haberimiz yok. Dinliyoruz, vlog çekiyoruz.
<laughs> Geldik. Arkadaşlar birazdan şuradan kayacağız şu şekilde. Buradan kayacağız.
Frenle oradan freni çek.
Berat,
Ha.
Freni çekmezsen yokuş aşağı.
nasıl orada havalar?
Çok çok at at.
Hadi çık bakalım, atalım.
Ben bakayım mı? Ha bakacak mıyız?
Hayır ben bak.
Hayır bana. Neye bakıyorsun?
Ben attım ya, ben attım.
Dur bir kamera görsün. Bir kamera görsün. Vlogtayız. Kamera görebilir mi?
Abla gel.
Ben
Benim mahallemi gez. Bırakmadım oğlum.
Korkuyor diye. Şimdi tek bineceğim.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şu an e, şey yine çekemedim. Yine çekemedim arkadaşlar. Berat yüzünden full böyle yavaş yavaş son anlarda gittik.
Trambolin.
Arkadaşlar bakın ya ne yapıyorlar. Ne kadar gidiyor? Ah.
Yok yok bir şey yok. Geri salıyor, bir anda bırakıverecek işte. Açayım yani düşündükçe.
Acaba ne kadar sallanıyor?
Tamam tamam bir şey yok ya bak. Çok sallamıyor, çok sallamıyor.
Ay çocuk kapandı. Ay.
Ay düş.
Hadi giyinelim.
Arkadaşlar sağdan ne
Bartu.
Ne var? Abi söyleme sakın, soldaki kalp krizi geçirir.
Evet. Ay çok korkuyorum.
Hayır diye.
Tamam bize.
Bir şey söyle. Üçleyelim. Çığlıkları gördün.
Bizi de birine söyleyeyim bizi çek. Bir şey diyeceğim. Bizi gözünü aç. Hayır dedim açamam.
Abi çok çirkinim ya bakayım. Çek beni video.
Ama hayır, önümdeki kanca boşaldı böyle. İnanmıyorsan inan.
Ee,
Çok güzeldi.
Bize dedi ki siz de ortaokul, siz de mi dedi ortaokulsunuz dedim.
burada ne bur buraya ne oldu?
Lise sonuz biz. Kerim, Kerim, Kerim.
Kerim.
Sus be oğlum, susun ya.
Kerim. Aşağıya kadar. Sadece buraya bakın.
Hazır mısın diye soruyor zaten.
Esra senin önünde kaç kişi var?
Kerim, Kerim'in ayaklarına bak, ayaklarına bak.
Hareket yok. Böyle kaldı. Benim yapıştı önündeki. Yıkıldık. Ama geri dönmesini bildik. Babalar gibi. Hadi beraber. Beni de çeksene, beni de beni. Benim zıplarken çekmem çok komik gözüküyor. İlkim. Öldü. Ben mesela uçarım mesela yerlere göklere. Ay benim arkam.
Aa Berat bak şeyde bak. Bak bak. Aa, gördü galiba.
Abi benim arkamdan konuşup bana hakaret, bana hakaret edenlere böyle boydan gibi. Saçlara bak.
Ben mesela.
Allah'ım yarabbim.
Bir zıplayın, bir zıplayın.
Oğlum bak.
Zıplasana be.
Zıplayın, zıplayın.
Kerim zıpla.
İki saat İnşallah bile atmasın. Bak eteği topluyor.
Akşam diğerlerini bekliyorum. Kerim söyledi. Fizikten.
Geri geri çıkıyoruz arkadaşlar şu yokuşu. Domuz sesi geliyor arkadaşlar. Bunu duyan Kerim.
Nerede?
Valla bak buradan geldi, yemin ederim ki.
Vallahi şuradan ses geldi, yemin ederim.
Neden yaptı ya?
Bunu duyan Berat ve Kerim. <laughs>
Ah. Domuz var, dikkat edin çekelim.
Domuz.
Dur.
Söz izlemedin mi hiç?
Ha bağır ha.
Bahar ha o var. Ee, şey Aşk Mantık İntikam'daki başrol olan adamı hatırlıyor musun? O
Evet hatırlıyorum.
Evet, o adam ben çok seviyordum o adamı ya.
var bir de bir su bir bir ay neydi?
Bir su ve bir güneş.
Hayır. Bir su demir güneş değil be.
Ya kim amına koyayım?
Aman Kırgın Çiçekler'deki
Arkadaşlar şu an kapanışı çekmek zorundayım çünkü şarjım sekiz kaldı. Ee, bir dahaki vlogta görüşmek üzere. Görüşürüz. Sen oyna Berat, sen oyna. Sen oyna Müge, sen oyna.